Yeni yılda hepinize sağlık, mutluluk, huzur diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Yeni yılınızı kutluyorum, öpüyorum.
iki bin yirmi bir yılı geçmişteki kötü günleri unuttuğumuz, gelecekteki güzel günlere gideceğimiz güzel bir yıl olsun.
Feliz Ano Novo.
Feliz Ano Novo.
To everyone, Happy New Year. Wish much success and health.
Yeni yılın tüm insanlığa sağlık, huzur, mutluluk getirmesi dileğiyle. Herkesin yeni yılı kutlu olsun.
Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Herkese sağlıklı yıllar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni yılda görüşmek üzere.
Sevdiklerinizle beraber güzel günler geçireceğiniz bir yıl olsun. MutluYıllar dilerim.
Herkese güzel bir yıl diliyorum. Yeni yılınız kutlu olsun.
Herkese mutlu yıllar. Yeni yılınız kutlu olsun.
Yeni yıl sağlık ve mutluluk getirsin. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun.
Yeni yıl dünyaya barış ve sağlık getirmesi dileğiyle yeni yılınız kutlu olsun.
Yeni yılınız başta sağlık olmak üzere huzur ve mutluluk getirsin.
Yeni yılımız dünyaya sağlık ve mutluluk getirsin. Herkesin yeni yılını kutluyorum.
Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Nice mutlu seneler.
Herkese güzel, mutlu, yeni, huzurlu yıllar, sağlık ve mutluluk sizinle olsun.
iki bin yirmi bir yılında inşallah istediğiniz her şey sizinle olur. Kendinize çok iyi bakın.
Yeni yıl, geçtiğimiz yıl iki bin yirmi bütün dünyanın, ülkemizin de sağlıkla uğraştığı bir yıl oldu. Yeni yıla girerken hep yeni dileklerle ama öncelikle sağlık tabii ki bunun en temel başında olması gereken. Futbolda bunun içinde iyileştirici gücüyle devam ediyor. Onun için önce sağlık, ondan sonra ülkemize ve Trabzon'a, Trabzonspor'umuza yeni yılda bütün güzellikleri de yanında getirmesini diliyorum.